Çalışmak istiyor. Ev sahipleri direniyor.
Ya Okuyom ben ya.
Devreye özel harekat timleri ve balyozlar giriyor. Hacı Hüsrev'deki şafak baskınında bütün dikkatler yine kapıdaki lüks otomobil ve klimalı dairesiyle adından sıkça söz ettiren Aykut Apartmanı'ndaydı. Bir önceki operasyonda bu komik diyaloglar yaşanmıştı.
Bir saattir niye açmıyorsun kapıyı?
Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Bir saattir kapı çalıyor. Seni yetiştirme.
Sen kendi hastalığından mı uğraşıyorsun, bir de elli kişiye dert mi yanacağım ben? Tamam, elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülün abi gülün. Açın kapıyı.
Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı.
Abi geliyoruz ya, Okuyom ben ya. Aç o zaman. Yeter ya, ne vuruyorsun? Çarpı
Gel baba. Aç ya, böyle bir şey olur.
Bir saattir niye açmıyorsun kapıyı?
Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Bir saattir kapı çalıyor. Seni yetiştirme.
Hacı Hüsrev Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı.
Okuyom ben ya, nasıl bağır? Yeni kalktık. Babam cezaevinde benim ya.
Kapıyı aç.
Bırak.
Gel sen kapıyı aç.
Abi geliyoruz ya, Okuyom ben ya. Okuyorum.
Evet abi.